İlk kez deniyorum Hindistan cevizi yağını bu arada saçlarıma. Yani herkes çok övdü. Denemek istedim. Kokusu çok güzel. Bu arada bugün sahura kadar ders çalışıyoruz. Çünkü sınav haftam geliyor büyük ihtimalle. Evet, geldim şimdi arkadaşlar. Şimdi hemen ben bir program yapacağım. Sahura kadarlık bir program. Çünkü bir hafta sonra sınavlarım var. Neler yapacağımı söylüyorum. Şimdi ben sınav takvimine göre ilerliyorum. Fizikle Barış diye bir kanal var 10. sınıflar için. Fizik konu anlatımı dinleyeceğim, not çıkaracağım, soru çözeceğim falan. Onları yapacağız. Felsefeden özet çıkarmıştım. Onu okuyacağım. Edebiyattan konuları ayıracağım ve not çıkaracağım. Bir de soru çözerim. Matematikten de polinomlar çalışacağım. Yani genel olarak bu şekilde bir program hazırladım. Bu arada bir tane Instagram hesabı açtım YouTube için. Şuraya bırakıyorum adını. Fizikle Barış'tan not aldım. Yani bir sayfa oldu basıncı. Gerçekten anlıyorum bu arada. Yani sorununuz varsa dinleyin yani anlıyorum. Ben bu arada eşit ağırlık seçtim. Bu konu hakkında da bir video konuşacağım bu arada. Birazcık oturacağım, dinleneceğim. Sonra fiziğe devam edeceğim. Mutfak time geldi bizim. İnanabiliyor musunuz? Işık çok kötü bu arada. Kahvem bitmiş yani o yüzden rezene yapacağız. Çok üzücü ya. Bir de sahura kadar çalışacağız. Şaka mı? Saçlarım hala tam kurumadı bu arada. Kupa çok seviyorum ben, biliyor musunuz? Yani siz de seviyor musunuz? Kupa hastalığım var galiba. Starbucks'tan almıştım bunu. Yani abim hediye almıştı bana. Bu çaylardan ben papatya çayını içmiştim. Bu rezene hiç içmedim galiba, hatırlamıyorum. Sıcak suyu açtım, bekliyorum.
Suyumuz kaynıyor şu an. Rezenemiz hazır. Bu ışığı çok seviyorum ben odamdaki ya. Çok güzel bir ışık bence. Dumanı görüyor musunuz? <laughs> Duman çıkıyor. Şimdi benim fizik defterimde küçük birkaç eksiğim var. Onları tamamlayacağım ama bugün hepsini tamamlamayabilirim. Ama tamamlamam gerekiyor. Felsefe özeti okuyorum şu an. Cidden aşırı fazla yağmur yağıyor. Ben rahat durmadım. Şimdi de papatya çayı yapıyorum. Bu arada saatlerimiz 1:40. Evet, tekrar selam, ben geri geldim. Bir modum yüksek. Çay falan yapacağım bir daha gidip. <laughs> Kafayı üşüttüm herhalde çayla ya. Çok beğendim biliyor musunuz? Normalde böyle çayları sevmem ben yani. Eskiden sevmiyordum. Bu aralar sevmeye başladım. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Fiziğe devam edelim. Çünkü fizikte eksiklerim var biliyorsunuz zaten. Çünkü zaten ilk sınav felsefe fizik olduğu için hani fiziğe devam etmem gerekiyor. Ondan sonra İngilizceye çalışırız zaten. Sonra matematiğe falan geçerim belki. Bilmiyorum, daha vaktimiz çok var zaten. Şimdi 18 dakika, 7 dakikasını izledim. Ben şu sorudayım. Onları da yazacağım şimdi. Sonra bir şeyler atıştıracağım.
Burada da basınç P diyebilirim. Değil mi? Yani birincideki basınç ile ikincideki basınçlar eşit. Çok güzel. İnşallah hep yüksek notlar alacağız.
Fizikle Barış'tan basınç konusu, konu anlatımı ve soru çözümü videosunu bitirdim. Ama tabii ki de daha hocanın işlediği konular falan daha çok var. Yani tek basıncın bu kadar değil. Basınç bir de bir tane daha konu var. Fizikte onu da çalışacağım. Bayağı böyle not falan çıkardım. Öyle. Modum yerinde. Instagram hesabı açtım. Galiba videoda söyledim diye hatırlıyorum. Az önce söyledim diye hatırlıyorum ama kafa gitti gece gece. Onu buraya bir yere bırakıyorum. Şimdi de onun için bir reel video çekeceğim. Instagram'a o videoyu yükledim bu arada. Bu Instagram hesabı benim blog gibi bir şey bu Instagram hesabı. Normal. İsteyeceğim biliyor musunuz? Coğrafyadan şimdi ben konumuza kadar özeti çıkardım ama hoca bugün bir daha konuşuyordu ve sınava dahil dedi. Onun özetini de çıkaracağım şimdi. Arkadaşlar saat 3 oldu. Ben sahur için bir şeyler yedim. Ders çalışmam da bitti. O yüzden yatacağım zaten. Yarın cumartesi dershanem var, kalkacağım falan. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Herkese iyi geceler. Umarım siz de benimle birlikte çalışmışsınızdır.